Kıymetli müdürüm, değerli hocalarım, sevgili öğrenci arkadaşlar, bir Ramazan-ı Şerif arefesinde bizleri bir araya getiren Allahu Zülcelal'e hamdü senalar olsun. Mevla Teala'nın sunmuş olduğu bu kısa ömürde sizlerle bir gün bu lisede buluşmak da nasibimizde varmış. Genç arkadaşlarla buluşabilmek, onların enerjisinden istifade edebilmek, onların bakışlarının ne anlattığını düşünebilmek, hayat tecrübesi olanlar için çok kıymetlidir. Çünkü gençliğe baktığımız zaman sizin gibi genç, heyecanlı, neşe dolu, cıvıl cıvıl olan arkadaşlar gelecek vadeden bir hayatı beklemektedirler. Büyüklerinden alacakları hayat tecrübesi onları daha güzel günlere taşıyacaktır. Bu münasebetle hangi alandan olursa olsun, hangi kesimden olursa olsun birileri sizlere bir şeyler anlatma gayretinde ise o insanları dinlemenizi sizlere hararetle tavsiye ederim. Biz çocukluğumuzdan itibaren İslami eğitim ve öğretim görmüş gençleriz. Kendimizi öyle sayıyoruz. Hayatımızın en küçük diyebileceğimiz altı yaştan itibaren gelmiş olduğumuz altmışlı yaşlara kadar hala okumak, dinlemek, anlamak, bildiklerimizle, dostlarımızla paylaşma arzusundayız. Öncelikle sizinle bunu konuşmayı arzu ediyorum. Zira eğer biz bu toplumda yepyeni bir nesil yetiştirmek ve bu ülkenin geleceği olan siz değerli arkadaşlara bir fayda sağlamak istiyorsak, bunu başarabileceğimiz tek yön sizinle birlikte buluşabilecek olduğumuz, değerleri konuşabildiğimiz ve anlaşabildiğimiz noktadır.
Eğer ortak değerlerimizi <clears throat> konuşamaz ve ortak değerler noktasında birbirimize destek olamazsak, geleceğe sadece bilgiyle taşıyamayacağımız pek kıymetli şeyleri kaybetmiş oluruz. Toplumları geleceğe taşıyabilmenin <clears throat> temel ölçüleri nelerdir diye bakıldığında, insanları geleceğe taşıyacak olan temel değerler dildir, dindir ve tarih şuurudur. Bu üçünü birleştirdiğiniz zaman o toplum geleceğe gider. Aynı dili konuşan, aynı gaye etrafında toplanan, aynı tarihi perspektiften kendisini geleceğe hazırlayan toplumlar, yaşadıkları dünyada daha önde giden ve başarılı olan toplumlar olur. Bu noktada inandığımız değerleri, <clears throat> iman etmiş olduğumuz kitabımız Kur'an-ı Kerim'i ve hayatımızı şekillendirmeye gayret ederken günlük hayattaki ibadet ölçülerini iyi şekilde kavramamız gerekir. Herkes kendi değerini yaşatma mücadelesindedir. Biz de kendi değerimizi yaşatabilmek için çocukluk günlerimizden itibaren annelerimizin, babalarımızın ve hocalarımızın öğrettiği ölçülerde İslami bir terbiye, Kur'an-ı Kerim'in öğrettiği ölçülerde, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın anlattığı ölçülerde bir hayat ortaya koymaya çalışırız. Bizim bu hayattaki doğruluğumuzu, başkalarına iyilik yapabilme heyecanımızı, büyüklerimize saygı göstermemizi, küçüklerimize merhamet ederek değer vermemizi sağlayacak olan ölçü inandığımız değerlerdir. Bu değerlerin de yoğun yaşandığı mevsimler vardır. En yoğun mevsim bayramlardır. Ramazan bayramında veya Kurban bayramında çok yoğun bir şekilde değerlerimizi yaşarız. Yine Ramazan bayramına hazırlık başlangıcı olan Ramazan-ı Şerif ayının tamamında bunu yaşarız. Ramazan-ı Şerif ayının içinde bu değerleri daha yakinen, daha kesin bir şekilde kavrayabilmek için büyüklerimizin bize anlattığı bir kısım hususiyetler vardır. Baktığınız zaman her evde Ramazan'ın gelişiyle ilgili bir hazırlık olur.
Ramazan-ı Şerif geliyor diye anneler, babalar, komşular, yaşadığımız bölgedeki belediyeler, yaşadığımız bölgedeki diğer mülki idareciler hep bize bu toplum içinde Ramazan'ın nasıl yaşanacağına dair bir heyecan sunarlar. Fatih Müftülüğümüz de Ramazan münasebetiyle sizlerle bir sohbet edebilmemiz noktasında rehberlik ettiler. Böylece biz de sizlere gelmiş olduk. Evet, Ramazan-ı Şerif denince, Ramazan-ı Şerif denince bizim hayatımızda ayrı bir heyecan başlar. Neden böyle bir heyecanımız olur? Nedir hedefimiz bizim? Ramazan-ı Şerif'te çok daha iyi yemekler mi yeriz? Yoksa Ramazan-ı Şerif'te birbirimizle çok daha mı iyi kucaklaşırız? Aslına bakarsanız bunların tamamı var. Baktığımız açıdan bizim çocukluk günlerimizde bakacak olsak, o günden itibaren ben altmış yıllık İstanbulluyum. altmış yıllık İstanbullu olan bir kişi olarak İstanbul'da Ramazan günlerini geçirmenin mutluluğu ve heyecanı, dünyada belki elliden fazla ülke gezdim, hiçbir yerde yok. Şu kadarını söyleyeyim size, Ramazan-ı Şerif'i İstanbul'da hissedebileceğiniz güzelliği dünyada hiçbir yerde hissedemezsiniz. Ne Mısır'da, ne Mekke-i Mükerreme'de, ne Medine-i Münevvere'de oranın kendisine has bir kutsiyeti var. Ama bizdeki gibi Ramazan-ı Şerif'in gelişiyle böyle apayrı bir komşuluk, arkadaşlar arasında birbirine ikram, ihtiyaç sahiplerine destek olma gibi güzellikleri İstanbul'un ve Türkiye'nin dışında bulmanız son derece zordur. Dolayısıyla Ramazan-ı Şerif'i birlikte konuşurken birkaç başlık altında konuşmakta fayda var. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bize anlattığı ölçülerde Ramazan-ı Şerif rahmet ayıdır. Yani Allah-u Zülcelal'in bütün kullarına Ramazan-ı Şerif'te özel bir merhameti, özel bir ikramı var. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu anlatırken şöyle buyurur: evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan bir ay.
Acaba bu sadece evvelindeki rahmetle, ortasındaki mağfiret yani bağışlanma ile, sonu da cehennem azabından kurtuluş ile ifade edilerek sınırlı bir şekilde kalabilir mi? Veya rahmet nedir? Nasıl anlamamız gerekiyor? Hepiniz genç arkadaşlarsınız. Her birinizin ailesinin bu hayatı yaşarken meşakkatleri ve sıkıntıları var. Hiçbirimizin sıkıntısı olmasa, işte daha yeni gördük, altı Şubat depreminin sene-i devriyesini yaşadık. altı Şubat'ın sabahında saat dörtte ben uyanmıştım. Ders çalışıyordum. Gece namaz kılmıştım. Oturdum, bir ara televizyonu açtım. Ne var dünyada, bir şey görebilir miyim? Kanalları geziyorum. Biraz Arap kanalları, biraz Batı kanalları. Bizim kanallara geldim. Altta bir yazı geçiyor. O geçen yazıyı görünce ben şok oldum. Maraş'tan bahsediyor, Kahramanmaraş'tan. İlk yaptığım iş o yazıyı görür görmez Maraşlı bir arkadaşımı aramak oldu. Telefona cevap vermedi. Vakit çünkü aranacak bir vakit değil. Bana genelde takılırlardı. Gece yarısı bazı dostlarımı böyle ansızın arardım. Kimini namaza kaldırmak için, kimi de yurt dışında bir yerdeysem orada olduğuma dair bir bilgi vermek için. on dakika kadar sonra döndü bana. Ama ne olduğunun farkında değil. Dedim ki, Şaban Bey nasılsın? İyiyim hocam, hayır olsun dedi. Dedim ki televizyonu aç, bir bak ne var dünyada. Açmasıyla birlikte depremi gördü. Sonra annesini, kız kardeşini, ailesini aradı. Onlara evden çıkmaları gerektiğini söyledi. Bir şeyleri olmadığını onlar söyledi. Ama ikinci deprem olduğu zaman o evden çıkmayan aile göçüğün altında kaldı ve hepsi şehit oldular. Belki son telefon, belki değil kesin son telefon görüşmeleri oldu. Şimdi hayatımız sadece depremde mi yardımlaşmayı bize öğretmeli, yoksa hayatın her anında mı yardımlaşma içinde olmalıyız? Çevremizdeki insanlar bizi her zaman mı iyi bilmeli ve biz iyi olmalıyız? Yoksa bizden istendiği dakikalarda mı iyi olmalıyız?
Biz her zaman iyi olmalıyız. İşte Ramazan bir mekteptir, bir okuldur. Bu okul kişiyi hayatın her anında iyi olmaya ve iyiliği anlatmaya teşvik eder. Böyle bir mekteptir bu. Ramazan-ı Şerif'in içinde yapılan ibadetler, oruç olsun, namaz olsun, insanlara ihtiyacından fazlasını dağıtmak üzere olan sadaka olsun, hayır olsun, bunların tamamı insanı iyilik noktasında yetiştirmek içindir. Allah Celle Celaluhu kullarını Ramazan ayında gece gündüz ibadet edin diyerek yorma gayretinde mi? Hayır. Bizi yaratan yüce yaratıcının bizlere seslenirken Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayeti kerimesinde, ki eminim din dersi hocalarınız bunları size anlatıyor, ey insanlar diye seslendiğini görüyoruz. Pek çok ayeti kerimede ey insanlar, önce iyi insan olmak, önce iyi insan olmak. Annesine, babasına, komşusuna, hatta hiç tanımadığı insana iyi insan olmak. Biz depremi yaşadığımızda doksan dokuz olsun, daha sonrakiler olsun, hatta benim bilmediğim kırk ikideki Erzincan otuz sekiz midir, otuz yedi midir tam hatırlayamıyorum, Erzincan depremi. Bunların hepsi yaşandığında bu ülkenin evlatları birbirine sahip çıktı. Ama son dönemde dünyanın neresinde ihtiyacı olan bir muhtaç var ise bu memleketin evlatları, yani sizin büyükleriniz o ülkelere sahip çıktılar. Kobe'ye de gittiler, Japonya'ya, Yunanistan'a da gittiler, başka taraflara da gittiler. Ramazan mektebinin ana gayesi insana iyi insan olmayı ve yardımlaşmayı öğretmektir. İnsan yardımlaşmayı öğrenirken arada bir oruç ibadeti var. Aç kalmanın ne olduğunu öğreniyor. Bizim karnımız tok, imkanlarımız yerinde. Bir şekilde doyuyoruz. E Gazze'dekilerin durumu ne? Şöyle bir düşünelim. Bir, bir dakikalığına şöyle zihin dünyamızı bütün güzelliklerden soyutlayalım. Dünyada var olan felaketlere yönelelim. Bizim ülkemiz böyle işgal edilse Allah muhafaza.
Dünyada başka taraflarda zulüm gören, sıkıntı çeken insanlar. Bakın, dünya iyilik noktası söz konusu olduğunda farklı inançlardan insanlar var diye konuşmuyor. Ne yapıyor? Çıkıyor bir İspanyol başbakan, diyor ki ben bu işin sahibiyim. İyilik bizim hayatımızın merkezine Ramazan ile bir mektep olarak yerleşmeli. Sizler genç arkadaşlarsınız. <clears throat> Yaşadığınız bu hayatta, bu yaşlarda iyilik ve iyiliksever olarak kendinize bir düzen kurduğunuzda geleceğinizde de aynı düzenle yürürsünüz. Ama bu dünyada beni ilgilendirmiyor, herkes kendi başının çaresine baksın diyerek geri çekildiğimizde bir gün ihtiyaç duyduğumuzda kimseyi bulamayız. İyilik hareketlerinde, gençlerin iyilik faaliyetlerinde öncü olmak lazım. Bu yaşlardan itibaren Ramazan Mektebi'nin öğrettiği iyi insan olma, devamında iyi Müslüman olma ölçülerini <clears throat> hayatımıza alarak bu toplumdaki bir kısım S T K'lara daha başlamadan, sivil toplum örgütlerine giriş yapmadan okul içinde ve okul dışında iyiliksever bir kitle oluşturmamız lazım. Adı olan, itibarı olan altmış yetmiş yıllık bir okuldayız. bin dokuz yüz elli altı iki bin yirmi altı. yetmiş yıllık bir mazisi olan bir okuldayız. Bu okulun iyilik öncüleri kimlerdir? Ramazan-ı Şerif'in bütün heyecanını yaşamış ve kendilerinden sonra gelen öğrencilere destek olanlar kimlerdir? Eğer gerçekten iyiler arasında yer almak ve öncü kişilerden olmak istiyorsak şöyle geriye dönüp bir bakmamız lazım. Ne kadar iyilik yapmışız, kimsenin başına kalkmadan, kumbaramızda ne kadar insan biriktirmişiz. Şu bir kumbara olsa, bu suyun tamamı da damla damla, damla damla bunun içine insan olarak toplansa, geriye dönüp baktığınızda toplayabildiğiniz insan, sizi seven, sizinle dost olan, sizin hakkınızda konuştuğunda olumlu konuşan insanların tamamı biriktirdiğiniz insanlardır.
Bu insanların sayısını artırabilmek ancak sizin yapabilecek olduğunuz basit görünen iyiliklerle mümkün. İşte bu manada Ramazan bir mekteptir. İnsanın Ramazan mektebinde öğrenecek olduğu güzellikleri çevresindekilerle paylaşması onu büyütecek olan davranıştır. Bizim hedefimiz büyümek değil. Bir yerlere giderek bir makam sahibi olmak değil bu iyilik sebebiyle. Ama iyilik vesilesiyle gönülleri fethetmeyi arzu ederiz. Allah nasip edecek, ilerleyen dönemde dünyada pek çok yeri gezeceksiniz. Çok önemli hizmetler yapacaksınız. Bazen öğretmen olanlarınız öğrencileriyle karşılaşacak. Bizim karşılaştığımız gibi. Karşınıza çıkan öğrencilerin size söyleyecek olduğu en hayırlı söz ne biliyor musunuz? Hocam, Allah razı olsun elimizden tuttunuz, bize rehberlik ettiniz. Biz de sizin vesilenizle bir şeyler yaptık, şimdi bu imkana sahibiz. İşte Ramazan-ı Şerif'e girdiğimiz zaman ihtiyaç sahipleri bizi böyle bekliyor. Allah Celle Celaluhu Müslümanlara zekat adı verilen özel bir ibadeti farz kılmış. Müslümanlar on bir ay boyunca mücadele ediyor, ticaret yapıyor, para kazanıyor veya para biriktiriyor. Ramazan-ı Şerif geldiğinde elindeki paranın kırkta birini ihtiyaç sahiplerine dağıtıyor. Aslında kırkta birini dağıtmak üzere hesap yapıyor. Ramazan boyu aynı ibadet ve heyecanla insanların ihtiyacını görmeye çalışıyor. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gençlik günlerinde Mekke-i Mükerreme'de Erdemliler Derneği diye bir derneğe davet edilir. Peygamberimizin hayatını okurken hatırlarsınız. Derneğin Arapça ismi Hilful Fudul, Erdemliler Derneği. Birkaç tane erdemli, iyiliksever, kız çocuklarını yaşatmayı hedefleyen, ki o dönem cahiliye dönemi, kız çocukları diri diri toprağa gömülüyor. Tıpkı bugünkü dünyadaki gibi değil mi? Fark etmiyor, kız veya erkeği kaçırıp her türlü felaketi ona yapabiliyorlar. Erdemliler Derneği Peygamberimizi davet ediyorlar Aleyhisselatü Vesselam'ı. O da o derneğe üye oluyor. Hedef ne? Kendisi gibi inananlara mı yardım etmek? Hayır. Kendisi gibi inansın veya inanmasın herkese iyilik yapmak. Birinin malını gasp eden varsa zalimin elinden onun hakkını almak.
Bir problemi olan hanımefendi varsa, yetimi varsa, fakiri varsa, garibi varsa ona sahip çıkmak. O insanlara iyilik örnek kişilerini gösterebilmek. Ramazan-ı Şerif'e baktığım zaman ben bir mektep olarak, iyilik mektebi olarak hep gördüm ve böyle görmeyi arzu ediyorum. Sizin gibi genç arkadaşların da Ramazan heyecanıyla eminim ki iftar sofraları olacaktır. Birbirinizi iftar sofralarına davet edeceksinizdir. Tutulan oruçların, yapılan ibadetlerin heyecanını konuşacaksınızdır. Ama en önemli konuşulacak olan kısmı söyleyeyim ben size. Birbirinize iyiliği tavsiye edeceksiniz. Bakın bu toplumda ve dünya toplumunda en büyük sıkıntılar gençlerin başına geliyor. Onlar taptaze, zihinleri bomboş, geleceği bekliyorlar. Kötü niyetli kişilerle olan münasebetleri onlara zarar veriyor. Dostlarınızı iyilerden seçin. Siz dostlarınız için iyi kimseler olun. Bütün insanlığa hizmet edecek şekilde bir gayret ve heyecan içinde olalım. Aksi takdirde bu ülkeyi yarınlara taşıyamayız. Sizden öncekiler ülkeyi bir yerlere taşıdı. Bu heyecanla taşırken size devredilecek olan bayrağı muhafaza etmek için sizin Ramazan mektebini tanımanız lazım. Ramazan-ı Şerif'te belki şunu başarabilirsiniz. Elhamdülillah hepiniz okuma yazması mükemmel olan arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in Türkçesini tamamını okuma imkanınız olmayabilir. Ama beş veya altı arkadaş anlaşırsanız her altılı grup Kur'an-ı Kerim'den beş cüzlük bölümü, beş cüzlük bölümü yani yüz sayfayı bak, iki yüz demiyorum, üç yüz demiyorum, yüz sayfayı okumayı hedeflerse, notlar çıkarmayı hedeflerse ve sonra bunu bir müzakere etmeyi hedeflerse Ramazan-ı Şerif sizin için bir bütün halinde okul için mektep haline gelir. Şunu söylersiniz, evet baştan sona kadar Kur'an-ı Kerim'i hatim yapmadım ama biz altı arkadaş Kur'an-ı Kerim'i Ramazan ayı münasebetiyle mealiyle okuduk ve kendimize göre notlar çıkarttık.
İkinci bir husus, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin peygamberliğinin, peygamberliğinin Medine dönemine dair bir şeyler okumanızı size hatırlatmak isterim. Çünkü Medine döneminde Müslümanların imkanı çok ve yardımlaşma daha geniş gibi görünür orada. Mekke'de de var da Medine'deki birazcık daha farklı. Üçüncü bir hususu sizlere hatırlatmak isterim. Bu toplumda Ramazan-ı Şerif'te nelere dikkat edilir? Mesela hanım kızlarımız bundan on beş yirmi sene, otuz sene önce anneler Ramazan'a nasıl hazırlık yaparlarmış? Ben söyleyebilirim bazı şeyler ama sizin bakmanız daha güzel. Yani kırk sene önce, elli sene önce, elli beş sene önce bizi sofraya, sahura kaldırırken annemiz ne hazırlamıştı ki biz sahura kalkıyorduk? Bunları da öğrenmekte fayda var. Neden? Biz Kur'an-ı Kerim'i, Hazreti Peygamber'in hadis-i şeriflerini ve bu toplumun Ramazan-ı Şerif'teki örf ve adetlerini de öğrenmek durumundayız. Böyle olursa Ramazan-ı Şerif bize mektep olur. Çünkü bunun içinde yardımlaşma var. Birbirine destek olma var. Aynı iftar sofrasını paylaşma var. Aynı camide beraberce bir teravih namazını, bir vakit namazını kılma heyecanı var. Nihayetinde bu toplumun dilini konuşarak, dinini yaşayarak tarih şuuruna erişme imkanına kavuşmak var. Ümit ederim bu Ramazan-ı Şerif sizin için de benim için de diğer arkadaşlar için de geçmiş Ramazanlardan güzel olur. Ramazan-ı Şerif'te bereketli, hayırlı sahurlar ve bereketli iftar sofralarında ihtiyaç sahipleriyle buluşmamız mümkün olur. Yine ihtiyaç sahibi olan arkadaşlara, sizin gibi genç arkadaşlar ve benim gibi tecrübeli gençler inşallah destek olacak şekilde bir havuz oluşturur, onlara bir destek hazırlığında olur. Kısacası Ramazan bana da size de iyi bir Ramazan mektebi olur. Allah-u Zülcelal size de bize de muvaffakiyetler ihsan eylesin. Artık bundan sonraki kısımda ben sizin dualarınızı bekliyorum. Siz bana dua edin, kalan ömrüm hayırlı bereketli geçsin. Ben de size dua edeyim. Mevla Teala bahtınızı açık eylesin. Evet.